Motivasyon, hepimiz bir gün çok istekli oluruz. İçimizde bir ateş vardır. Bugün başlıyorum deriz. Yeni bir hayat, yeni bir düzen, yeni bir ben ama ertesi gün o ateş kaybolur. Yorgun uyanırsın, içinden gelmez. İşte tam o anda gerçek soruyu sorarsın. Devam edecek misin? Yoksa bırakacak mısın? Motivasyon güzel bir histir. Seni başlatır, sana o ilk adımı attırır. Ama motivasyon geçicidir. Bugün vardır, yarın yoktur. İşte burada disiplin devreye girer. Disiplin içinden gelmese bile devam etmektir. Kimse seni izlemiyorken, kimsenin seni alkışlamadığı zaman bile yapmaya devam etmektir. Soğukta, uykusuzken, canın istemezken, disiplin duygulara değil, kararlara dayanır. Motivasyon sana hisset der. Disiplin sana yine de yap der. Her başarılı insanın arkasında büyük bir disiplin vardır. Sporcular, girişimciler, öğrenciler, hepsi aynı şeyi söyler. Her gün yapmaya devam ettim. Ve güzel olan şu, disiplin bir kere alışkanlık olduğunda hayatın değişmeye başlar. Gelişirsin, güçlenirsin, karakterin sağlamlaşır. Başarı kendiliğinden gelir. Unutma, asıl savaş dışarıda değil, kendi içinde. Bugünkü sen, yarınki sen için ne yapıyor? İster ağla, ister yorul ama bırakma. Çünkü bir gün dönüp baktığında diyeceksin ki, iyi ki pes etmemişim. Motivasyon seni başlatır. Ama zirveye çıkaran şey her zaman disiplin olur. Eğer buraya kadar dinlediysen, sen zaten diğerlerinden farklısın. Yolun başındasın ama doğru yoldasın. Disiplinli ol. Geri kalan her şey zamanla gelir.